Merhaba, öncelikle sorularınız için çok teşekkür ederiz. Çok fazla soru gelmiş. Bugün sizle onları cevaplayacağım sette. İlk soru, en çok zorlandığın sahne demişsiniz. Şöyle, benim spesifik olarak zorlandığımı söyleyebileceğim bir sahne yok. Ama genelde en çok zorlandığım sahneler, yani benim için oynaması zor olan sahneler sessiz ve diyalogsuz sahneler. Yani şu şekilde, mesela 20 saniyelik bir şey çekilecek ve sessiz, sadece bir hareket yapıyorum, bir şey alıp bir yere koyuyorum ya da bir yere bakıyorum. Çünkü oralarda ne yapacağımı bilmiyorum gerçekten. Elimi kolumu nereye koyacağımı daha o kadar geliştiğimi düşünmüyorum. Sessiz sahneler beni çok zorluyor. İkinci soru, ileride nasıl bir karakteri canlandırmak isterim? Benim en büyük hayallerimden bir tanesi kötü, böyle derinliği olan, kendine has türükleri olan derin bir karakteri canlandırmak istiyorum. Yani iyice böyle psikolojisini gördüğümüz, hani daha böyle genel yüzeysel bir karakter değil de Yani umarım anlatabilmişimdir. Kötü bir karakteri canlandırmak isterim. Kötü bir kız canlandırmak isterim. Üçüncü soru, ilk set günlerini anlatır mısın demişsiniz. Utangaç mıydın demişsiniz. Evet, çok utangaçtım. İnanılmaz utangaçtım çünkü zaten 13 yıldır var olan bir dizinin içine birden girmişim. 13 yıldır herkes birbirini çok iyi tanıyor. Artık ortak dilleri oluşmuş ve ben buraya geldiğimde zaten küçüktüm. Nasıl konuşacağımı bilmiyordum açıkçası. Mesela bir şeyler konuşulurdu. Evet, anlardım ama konuşmazdım ben. Sonradan tabii ki de açıldım. Bu da şöyleydi ama sahneye girdiğimizde gayet okey bir şekilde oynardım. Sahnede açılırdım ama tekrar Ecem olarak karavana geldiğimde diğer oyuncularla diyaloğum bence ilk zamanlarda zayıftı. Tabii sonradan hepimiz aile gibi olduk. Bu şekilde evet, utangaçtım yani. Çok güzel bir soru sormuşsunuz. Diziye birini döndürebilsen kim olurdu? Bunu düşüneceğim, sizle beraber düşüneceğim. Şimdi bir Suat var. Suat Çoban annem. Onu ben göremedim ne yazık ki. Onu isterdim ama Alper'i de çok isterim. Yani düşünüyorum şu an. Sanırım ablamın gelmesini isterim. Aynen, Almanya'dan ablamın ve abimin gelmesini isterim. Sette yaşadığın en garip olay diye sormuşsunuz. Aklıma ilk geleni anlatacağım. Bir gün çok kalabalık bir sahne çekiliyor. Bütün ana kast oyuncuları, yani dizideki bütün oyuncular var. Böyle olunca da bir sürü karavan oluyor. Ve biz bu kalabalık günlerde hep beraber otururuz sette. Çünkü her zaman denk gelemiyoruz bazılarımız. İşte bu yüzden mesela 10 tane karavan varsa 5 tanesi boş kalır o gün. O boş olanlardan birinde de ben herhalde yorulmuşum. Uyuyakalmışım ama şöyle birinin beni göremeyeceği bir yerde. Yani karavanın üst kısmında yatak var. Ben de zaten küçücük bir şeyim, oraya kıvrılmışım, uyuyorum. Karavanların yerini değiştireceklermiş. Beni görmemişler ve ben orada uyurken karavanın yeri değişmiş. Evet, gidiyorum, farkındayım. Uyuyorum, yatıyorum ve gidiyoruz. Sonra gözümü açtığımda karavanlar başka bir yerdeydi falan filan. Sanırım bu. Yani o kadar çok komik an var ki. Hangi birini anlatsam bir de aklıma da gelmiyor. Şu an karavanlar çalışıyor bu arada. <laughs> Ama genel olarak en çok eğlendiğim ve en çok güldüğüm anlar sahne çekilirken yapılan herhangi bir şey. Mesela yakınım alınırken, diyelim ki bunu genelde Özgür abi yapar. Yakınım alınırken Özgür abi bana bir diyalog verecek ve o diyaloğunu ne bileyim gözlerini şöyle şaşı yaparak söyler ya da komik bir şekilde söyler. Benim hemen dalağım düşer. Aynen en çok sahne çekilirken yapılan komikliklerde falan eğleniyorum. Çünkü bir de o an ekstra gülmemen gerekiyor. Ekstra kendini vermen gerekiyor. O yüzden daha da çok gülesim geliyor. O zamanlar eğleniyorum. Sahne çekilirken Sanırım en çok güldüğüm anlar. Böyle spesifik olarak bir anı anlatmakta ve hatırlamakta bayağı kötüyüm, kusura bakmayın.